Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın 8. bölümü değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Aynen 8. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk.
Bugün Brawl Stars'ın 8. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada canlı yayın yapamadık. YouTube izin vermedi. 24 saat içinde yapabiliriz.
Evet yani
24 saat sonra yapabiliriz pardon. Hatta çekili isimlerinizi yorumların altına yazın.
24 saat.
Çekilişi yapıp basacağız. Sonra hesabı vereceğiz sizlere.
Evet. Zula hesabı.
Bunlar aynen Zula hesabı.
Yeniden değiştirdik arkadaşlar.
53 levellik güzel bir hesap.
53 levellik. Zula oynayanlar bilir.
Aynen Zula oynuyor.
Kuantumları çok var.
Kuantumları var.
Kuantumlar bayağı var. Silah desenleri, silahları, artıları çok iyi.
Aynen. Ama arkadaşlar sonra da alıp abonelikten çıkmayın yani. Biz size iyilik yapıyoruz. Siz bize kötülük yapmış oluyorsunuz.
Şöyle bir... Sonra sen ne yapıyorsun şu an? Gel.
Yükleri alın.
Yanıma gelsene. Şöyle şu kutuları kırkalım. Bak iyice ikili vuruyorum. İkili dur. İkili vuracağım. İkili vuracağım. Boing. Gördün gördün, bu hiledir.
Kanka güzel yüklerimiz var değil mi?
Gel lan, nereye kaçıyorsun? Uhu.
Ağrıyor. Kanka çok pis vuruyor ya.
Samet kat adamlara vur, özel gücün dolsun. Ne oldu lan sana?
Onu bitir Yasin.
Öldü ya o zaten.
Yükünü aldım. 9 tane yükümüz var.
Oğlum. Samet. Can yenile. Tamam mı?
Eyvallah.
Canın az olduğunda söyle bana, ben sana sıktığımda can yeniliyorsun.
Peki. Çok pis can yedim ama. Kanka burada çok var.
Ne oldu lan? Hayırdır oğlum size?
Kanka bana... Aa adam bir sürü sıktı, hiçbirisini de vuramadı.
Bak senin... Oo, vurdum.
Kaçıyor ki oğlum.
Kaçsın. Bir şey mi olacak? Gitsene çocuğum sen.
Kaçamaz bizde. Kanka al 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 al.
Nerede lan?
Öldür öldür. Kanka yüklerin hepsini al. <laughs> 16 tane yükümüz var.
<laughs>
Yükümüz çok iyi.
Neredesiniz lan? Hı.
Burada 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 burada. Özel gücümü kullandım.
Gale'e bak.
Öldürdüm.
Harikalar yaratıyor. Dur sen, o benim, o benim.
Ya çok iyi ya.
Yani.
Ne kadar TV'yle bulasın ya. Bu arada arkadaşlar kutu açacağım ben.
Arkadaşlar.
Ben büyük kutuyu açayım şimdi.
Samet'in kutu açmasına çok az kaldı. Benim de Brawl Pass almama az kaldı. Yani bayağı bir var da.
Ben kutuyu açıyorum.
Açmasana. Mega kutuyla açacaktın.
Açayım.
Neyse aç istersen.
Açtım.
Hadi aç bakalım. Diğer büyük kutuyu da aç bari. Dur bir lan. Şimdi aç. Bir şey çıkmadı, tamam.
Git oradan ikini de aç.
Aynen oradan bir tane bir dakika.
Kulüpte şeydekini de aç.
Şuradan alalım.
Çabuk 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 çabuk. Video beklemez.
Aa, elimdeydi.
Ya. Bu arada arkadaşlar Samet'in görüntüsünü gösteremiyoruz. Nasıl göstereceğiz onu da bilmiyoruz.
Aynen bir şey çıkarsa size söyleriz biz.
Yani dur bir şey çıkarma. Asla. Asla. 116 TL nedir? TL.
Ne veriyor o zaman?
Ha? Hiçbir şey.
Az verince ne veriyor?
20 para verirse şey oluyor.
Karakter ve
2 tane eşya çıkıyor. Çünkü bana öyle oldu. Bana sör çıktı. Ne yapıyorsun mesela?
az.
Cinle. Harikalar yaratacak.
Video duraklatıp geliyoruz arkadaşlar. Bak bizim yuvaya bak şurada.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Samet sen git şuraya kır, ben gideyim şuradakini kırayım.
Kırıyorum. Kırdım ben bunu.
Samet yanıma gel. Burada 2 tane yük var.
Burada da.
Onları al sen.
Biz yine yüklü başladık Yasin.
Ne yapacaktık başka Samet? Samet beni öldürüyorlar.
Gel gel.
Ben bir şey yapamıyorum oğlum. Yanıma gel diyorum.
Dur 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 geldim gel.
Sen gidiyorsun yük alıyorsun.
Yük aldım, sen git yük al dedin.
Kaç kaç kaç, o seni öldürür.
Yükleri aldı kaçtı. <laughs>
Ya oğlum bu nasıl bir şey ya? Ne oluyor lan size? Hayır lan. Beni sinir mi edeceksiniz lan?
Burada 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 burada.
Kanka kaç kaç kaç.
Öldüm ki ben. Neyse olsun.
Samet sen benim yanımda duracaksın.
Oyun mu lan bir şey mi? Başla.
Bu arada arkadaşlar bugün Emily Wants to Play'in ikinci bölümü gelecek. Değil mi Samet?
Aynen. Aynen aynen.
Evet bu arada birazcık bağıralım.
Bakalım ikincisi bir saat 1'e geçecek miyiz?
Kanka yanımdan ayrılma.
Saat 1'i. Bence geçmeyiz Emily'de.
Saat. Bilmiyorum vallahi korkuyorum Samet ben. Benim sesim bu arada fazla gelmiyordu orada. Şimdi fazla geliyordur çünkü bayağı bir bağırdım.
Bu arada arkadaşlar çekilişe katılmak için abone olup like atın.
Üste git Samet sen. Yorumlara da katılıyorum yazın.
Katılıyorum, yorumlara katılıyorum yazın.
Biz anlarız sizin katılacağınızı. Sana şuraya bir el at. Hafiften uzaktan bir şey at. Vur. Teşekkürler. Hadi. Ne oluyor lan sana? Nereye kaçıyorsun?
Burada adam var.
Ay kaç kaç kaç. Tamam ben seni kendime çekeceğim.
Öl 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 öl. Aha vurdu. Ana adam.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Bu adam ne yaptı bize?
Hayır. Niye onu kendime çektim? Yanlışlıkla oraya bastım. Hayır kaç. Bunlar seni öldürür.
<laughs> Nasıl kaçıyor ya?
Öleceksin ki sen.
Ya ölmeyeceğim.
Sen raşla ben onu alırım. Rahat alırım. Gerçekten çok rahat alırım. Hayırdır oğlum sana?
Öldüm ben. Yasin vur vur vur.
Görüşürüz.
Birisini ye yeter.
O.
İki takım. Ya abi 3 saniye daha kaçamaz mısın ya?
<laughs> Kaçamam kanka. İkisi de yan taraf. Anlarsın sen.
Seri başlayacak.
Bu sefer var ya adamları öldürmezsen burada bana
Nedir?
akılsız desinler.
<laughs> Hadi hadi.
Bak bu benim totemim. Her zaman bir şey, işe yarar.
Yasin burada iki tane yük var.
Al al hepsini al, hepsini al. Ya ben bunu bir lira daha yükselteyim. 4 vuruşta bütün kutuları kırar diye düşünüyorum. Vay 4 yük. Ne oluyor oğlum sana?
Oo, Leon var. Bu Leonların canı çok gidiyor Yasin.
Bayağı da hasar veriyor. Bende var. Mesela bak ben Leon'la fıstık gibi oynuyorum.
Aa, az önceki adam çıktı. <laughs> Adam seni öldüreceksin, adamı öldürdü.
Hayır hayır yapma sakın sakın sakın.
Geldim. Geldim sakin. Öldürdüm ikisini de.
Zaten hepsini canlı ben yedim. Sadece hepsini alacaklar, seni öldürecekler. Yalan mı şimdi? Onları alsaydım bit.
E ben kaçıyorum abi, adamlar dibimdeydi.
Ama öldüler. Öldürdün. Sen öldün ha bu arada, onu söyleyeyim ben.
Ne yapayım?
Öldün kanka. Hiçbir türlü oradan <laughs> kaçamazsın sen. Ben şunu öldüreyim. Ne oluyor sana?
Yasin burada can bas. Gel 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 buraya gel.
Gelemedim Samet. Dur orada. Ama bak bayağı bir vurdum.
Lan.
Kaç kaç. Vurabilirsin, öldürebilirsin.
Lan lan lan.
Kaç kaç kaç. Öldüyse öldün. Ya hayır ya.
Ya onu öldüreydik ya.
<laughs> Tiplerinize.
Neyse.
Ama yalnız çok iyi oynadım ha orada.
Ben de çok dayandım.
Sen çok oynadın, ben çok iyi oynadım. Gördün mü bak nasıl vurdum adamlara. Çok yükseldim rütbe.
Ama abi benimkisi otomatik sıkıyordu arkaya.
Samet bir. Kanka sen böyle böyle yapmıyorsun ki. Böyle böyle yapmıyorsun işte. Ben diyorum sana. Git onları al sen. Sinirime gidiyor. Gerçekten bunlar benim sinirime gidiyor. Şu kutular. Samet içine gireceksin, öyle sıkacaksın.
İçine girince
Sen dışına geçiyorsun. O orada bir yük mü var? Lan Edgar. Bekle ben seni öldüreyim ya. Nereye kaçıyorsun? Aa yükü de almadı. Teşekkür ederim.
<laughs> korktu kaçtı.
Sen oraya geç, ben şuraya geçeyim.
Hasar vere vere şey yükseldi.
<laughs> Ya hayır ya. Samet kaçsana oradan.
Adam öldü adam.
Kaç kaç öldün.
Ben bilerekten salmadım.
Bana bakmaktan niye oraya gidiyorsun? Bana bakma Samet.
Da adamın arkadaşı yok sanırım, ne bileyim.
Arkadaşı demek ki. Bak bu arada Samet şu olacaksın. Olacaksan bu olacaksın.
Oynayamıyorum ki ben bu kadar.
Ama ben çok iyi oynuyorum da bende yok. Zaten ben o hesabı kullanabilirken çok iyi oynuyordum onu. Ama şimdi oynamıyorum. Samet bak gerçekten sinirleniyorum. Bu pin gibiyim aynı. Hadi yaşam. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Oh oh.
Kaç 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 kaç. Bir dur lan, onun şeyi zaten çok zor doluyor. Atma kendini boş boş yere.
Niye atmayayım?
Kanka daha hiç kimse yanında değil.
Atıyor. Olsun. Ben yine de atayım. Belki adam doğdu orada. Bak bir tane adam doğdu, o da sensin.
Şimdi ben böyle bu mu olayım?
Ha bak. Hah. Ne oldu?
Hayır. Ya sen bana niye sıkıyorsun? Sana bak vallahi sinirime gittim. Kaç dakika oldu? 10 dakikalık video. Samet eksi yemekten sıkıldığım için şunu açtım. Ve hangisini seçsem? Bu güzel, bu güzel, bu güzel. Tamam.
Aa 500 oldu.
Ne 500? Hani oldu mu? O zaman bu maçta sonra açıyoruz galiba.
Neyi?
Oha. Nereden nereye vurdu bana? Ne oluyor oğlum sana?
Oo.
Ne oluyor lan?
Bu ne biçim hasar veriyor?
Oh, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ne oluyor lan size?
Nereye kaçıyorsunuz? Siz hepsini ben vurdum. Botçuklar. Bizi mi yenecekler yani?
Şuradan bir özel güçlü olursam kardeşim bak şunu şuraya atıyorum.
Ya abi o topu niye almıyorsunuz? Topu atsanız.
Oha. 32 can.
Vur vur. Sen vur Yasin.
Nasıl vuracağım oğlum? Samet boncuk atan karakteri seçtin. Alacağını biliyorum. Maç.
Abi canın 9 şuna vursana.
Lan ne oluyor sana? Brona. Piper. Şunu ben şöyle bir ne olur ne olmaz patlatayım. Bum. Atsana şunu şuraya. Ya bak ben öldüm. İlla mı atacaksın? Atabilirsin Samet.
Kullanmadı özel gücü. Özel gücü kullanmadı ki.
Bir şey mi oldu? Öldür lan şunu. Beni öldürecek yoksa. Ya hayır. O uzaktan sen beni neden vuruyorsun? Neyse bu maç bittikten sonra bitiririz videoyu diye düşünüyorum. Değil mi Samet?
Sanırız.
Hem sonra sen şeyini de alırsın. Oh.
Burada pusmuşum, herkesi bekliyor.
Hayır yapma yapma yapma.
Yasin çok. Adamın canı bir ya. Bir. Saniyeyi koruyun, saniyeyi. Zamanı koruyun, alırız.
Gel gel siz buraya gelin.
Neyse gol. Gol.
Tamam. Hadi sen mega kutunu aç da bitirelim şu videoyu.
Mega kutuyu açamıyorum. Aa.
Nasıl açabiliyorsun ya? Nasıl açamıyorsun? Açıyorsun, açıyorsun, açıyorsun. Tamam hadi aç. Çabuk aç, ben de mega kutuyu açabileceğim mi? Hayır.
Açıyoruz.
6 yazarsa gerçekten çok iyi olur. Aç. Ya hayır, 5 yazdı. Neyse hadi gel çabuk videoyu bitirelim.
Aa, bize verdi. Bize kıyak yaptı Yasin.
Yani hadi.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.